Düşünsenize, binlerce yıl öncesinde Kapadokya'da yaşayan ilk insan gruplarından birisisiniz, bir üyesisiniz o grubun. Çevrenizde bir sürü olaylar oluyor ve sizin bu olaylara bir anlam yüklemeniz gerekiyor. Buna kendinizi belki bir noktada yani mecbur hissediyorsunuz. Çünkü en önce gördükleri en büyük varlık demek doğru değil ama obje, nesne Erciyes Dağı. Biraz ileride Hasan Dağı. Bunların patladığını, özellikle Erciyes Dağı'nın patladığını görüyorlar. Bunu nereden biliyoruz? Çatalhöyük'teki duvar resimlerinden biliyoruz. Yani burada yaşayan ilk insanlar Erciyes'in patladığını görmüşler. Patlamasa bile en azından gümbürdediğini vesaire görüyorlar, duyuyorlar. Bunun dışında şimşek çakıyor, yıldırım düşüyor, bir anda bolluk oluyor, yağmur yağıyor. Tabii belki yağmurun bile o kadar aslında kıymetli bir şey olup olmadığını bile bilmiyorlar. Dediğimiz gibi yıldırım düşüyor, yangın çıkıyor. Anlamıyorlar. Bununla birlikte burası çok enteresan bir coğrafya. Çevresinde gördükleri her varlığa benzeyen peri bacaları mevcut. Bu varlıklar içerisinde sevdikleri de var, korktukları da var, kaçındıkları da var. Yani o dönemde onları alt edebilecek canlılara benziyor bazıları. Bazıları da kaybettikleri sevdiklerine benziyor. Eğer ki iyi bir gözlemciyseniz buradaki bu peri bacalarının zaman içerisindeki değişimlerini gözlemleyebilirsiniz. Bir insan ömrüne sığacak şekilde küçük değişimlerini fark edebilirsiniz. Özellikle gece dolunay olduğunda burası çok güzel gözükür. Çok güzel bir manzaraya sahip olur ama o dönemde burada yaşıyorsunuz, gece burada kalıyorsunuz. Ayın ışığı vuruyor, gölgeler oluşuyor, yansımalar oluşuyor. E, hayal dünyanız bunun etkisinde kalıyor. Buna göre şekilleniyor. E, cevap açlığı çektiğiniz bir sürü soru var. E, bunun neticesinde de bu yaşadığınız coğrafyayı ve sorduğunuz soruları birbiriyle ilişkilendiriyorsunuz. Bu peri bacalarına daha fazla anlam yüklemeye başlıyorsunuz. O yüzdendir ki Kapadokya'daki insanların inandıkları ilk din demek pek doğru değil animizme. Din diyemeyiz. Aslında bir e, inanç felsefesi demek daha doğrudur. Bir politeizm, bir monoteizm gibi e, bir inanç felsefesi olan animizme tabi olma eğilimine giriyorlar. Buradaki her gördükleri şekle veya yapıya, biçime, kaya oyma şekline demek daha doğru belki de bir anlam yüklüyorlar ve bu onların inancını büyük ölçüde etkiliyor.
Bu ta günümüze kadar gelen bir e, gelenek oluyor diyebiliriz. Çünkü yine canlıya benzeme özelliklerine istinaden burası için bazı hikayeler ve masallar uyduruluyor. Bu geçmişten gelen bir gelenek. İşte burada yaşıyorlarmış insanlar veya bir kervan geçiyormuş, zulme maruz kalmışlar. Az önce bahsettiğimiz Halil Dede mesela. Yakın zaman aslında. Bir dua ediyor. O kervana kötü davranan eşkıyalar taşa dönüyor. Veya adamlar, yani kaçan insanlar öyle bir dua ediyor ki ya bizi kuş et ya da taş et, kurtulalım bu zulümden falan diyorlar. Yine buradakiler en nihayetinde taşa dönüyorlar.